Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Camı alayım da sodamı içeyim şundan.
Oha oha oha.
Benim, benim chat muhabbetin üstüne çok güzel oldu.
Abi duydum sesi.
Camı alayım da sodamı içeyim şundan.
Oha oha.
Ah, yes.
Abi midem çok kötü ağrıyor şu an.
Oh yes.
Şuna linkini atın, mesaj sesi yapacağım.
Sodanın içinde.
Soda bir içeyim de şuradan bir. Oh, pıs, pıs.
Bugün mü oldu bu?
Evet evet biraz önce işte. Ah, hemen hızlıca kestim biçtim falan.
Of. Ben kahve alırken mi oldu?
Ha, kahve.
Sen Kaçırmışım, Allah kahretsin. Of.
Ay, o panikteki masumiyet yalnız. Oha oha oha.
Camı alayım da sodamı içeyim şundan.
Oha oha.
Abi o keyif anından sonra burada olması.
Aynen. Oo, hadi.
Soda, içtiği de soda. Sanki adam viski içiyor.
Hayır. Ağlıyorum. Ağlıyorum şu an. Ah, ah.
Of. Abi. Of of of.
Abi.
Abi iyi ki kaydetmişsiniz bunu. Ah, bomba da
Bomba.
Sodamı içeyim şundan.
Oha oha.
Ah.
Panda nerede? Bu panda mı?
Oha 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 oha.
Bu panda mı?
Panda
Oh.
Ah.
Ne yapacağım pandayı kardeş?
Ah.
Ah. Sodamı da içeyim de. Ah.
Sodamı içeyim şundan.
Oha oha.
Allah.
Oha oha oha. Abi kendini.
Çok iyi ya. Ay bot öldü, bot öldü. Noob. Aa, noob noob noob. Aa, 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 aa. Adam noob lan. Aa.
Sodamı içeyim şundan.
Oha oha.
Adam round başında öldürünce atılıyor muydu?
Base'de öldürünce
Base'de yaparsan.
Ben Zeus'un tek attığını bilmiyordum bu arada.
Adam lan lan ban yedi. Ban yedi lan. Oh, oh, ban yedi lan. Nerede noob? Sıkayım bota, bota sıkayım. Ne al gel ne al.
Allah kahretsin.
<laughs> Ya, sen serseri ya. Adama bak.
Ya oğlum ne zaman geldi bu kurallar, hep var mıydı? Ben bilmiyordum ya.
otuz dakika yedi arkadaş.
Bir de var.
Boşun altında herif.
Of.
Ya fuck you ya.
Adam zevkten titreyerek şey yaptı. Neyse.
Lan oradan.
Adam bayıldı lan. Bakayım kaç dakika yedi lan orada.
Eko eko bir tane daha eko.
Ha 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 sen bayıldın lan bot değil. Bak şurada panda vardı arkadaşlar, gitti biliyor musun? Aa, yeni açanlar için kaydı. <laughs> İzleyenler YouTube YouTube'dan izleyenler için
Kaydı.
Bir tane daha var A W P.
şunu söyleyeyim.
Of.
A oynuyor. B oynuyorlar. B oynuyorlar.
Hemen bitsin şu maç, bütün konsantrem alt üst oldu. <laughs> Oh yes.
Dönüyor biri. Lan bu ne lan?
<laughs>
<laughs>
Neler kaçırıyorsun Panda var ya.
Abi, adam yerden silah alacak. Dördüncü denemesinde aldı.
A W P dışında her şeyi aldı.
Ay.
Aa, Mahmut uyandı.
Niye otomatik kilitlenmiyor lan?
Hadi canım.
Oo, yalana gel. Ben böyle yalan görmedim Boşluk. Ne kadar yalan ya. Devam et, devam et, devam et.
Hadi canım.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Fuck you abi.
Çok iyiydi ya.